Merhaba arkadaşlar, phphocam.com'a hoş geldiniz. Bu dersimizde düzenlemenin daha kolay bir metodunu öğreneceğiz arkadaşlar. Hiç kendimizi yormadan oldukça basit bir metot, daha da basit bir metot. Listele.php'mi açıyorum. Şöyle design bölümüne geleyim. Bir F12'ye basalım bakalım neler yapmıştık en son dersimizde. F12'ye basıyorum. Bakayım, WAMP server'ım açık, evet. Şöyle tıkladığımızda, düzenleye tıkladığımızda düzenleyebiliyorduk. Gördüğünüz gibi hepsi geliyor arkadaşlar. Şimdi ise düzenle, düzenle 2 yapalım. Şöyle ekle 1'deki gibi düzenle 2 yapalım. Bir de basit metodunu öğrenelim. Bunun için öncelikle template oluşturmamız gerekiyor. Şöyle pardon, şuradan file new diyorum. Şöyle şuradan page from template, template tema diyorum. Create diyorum. Create dedikten sonra bunu Ctrl S ile arkadaşlar kaydediyorum. Ctrl S diyorum. Ctrl S dedim. Evet, şimdi şunu ne diyelim? Düzenle 2.php olsun burada. Düzenle 2.php olsun. Düzenle 2.php. Kaydet diyorum arkadaşlar. Ctrl S ile kaydettim. Şöyle file'ime bakarsam, dosyalarıma bakarsam düzenle 2.php var. Bir de template'imizden buna link verelim. Template temaya geliyorum. Düzenle var. Şimdi düzenlenin üzerine tıklıyoruz arkadaşlar. Düzenlenin üzerine tıkladık. Kod bölümüne geliyoruz. Kod bölümüne geldikten sonra şöyle şurayı seçiyoruz. Li taglerini seçiyoruz. Kod bölümünden Ctrl C dedim. Şöyle bir alt satıra yapıştıracağız arkadaşlar. Şöyle şuraya tıklayıp ya da şuraya tıklayıp artık boşluk yoksa Enter'a basıp boşluk yapabilirsiniz. Şöyle Ctrl V ile Ctrl C ile kopyaladım. Ctrl V ile yapıştırdım. Şimdi design bölümüne bakıyorum. Gördüğünüz gibi iki tane düzenli oldu. Bunu şöyle yapalım. Düzenle tire 2 diyelim. Ekle 1 yazmıştık. Şöyle şuraya düzenle 2 diyelim. Buna da. Ekle tire 1, düzenle 2 diyelim şuraya. Şimdi bunun linkini de verelim arkadaşlar. Şöyle şuraya şöyle seçiyoruz yazıyı. Üzerine şöyle düzenle 2'yi bulalım şuradan. Evet, düzenle 2.php. Düzenle 2.php verdim. Ctrl S diyorum arkadaşlar. Kaydediyorum. Hepsini uygulamasını istiyorum. Şöyle seçiyorum hepsini. Update diyorum ve close diyorum. Hepsini uyguladı. Gördüğünüz gibi şuralarda yıldız işareti çıktı. Bunun anlamı değişiklik olduğunu gösteriyor. Gördüğünüz gibi listele 2'de artık düzenle PHP var. Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Şöyle şurayı birazcık daha büyüteyim diyeceğim ama büyütemiyorum sanırım. Evet, nasıl yapayım? Gördüğünüz gibi şurası. Dur bir kapatayım. Ctrl S dedim. Kaydettim. Bunu da Ctrl S dedim. Kaydettim. Şimdi listeliği bir daha açayım. Şöyle listele nerede?
Listele. Evet, şurada listele.php. Şunları mecburen kapatacağım arkadaşlar. Çünkü şöyle, evet tamam, şimdi oldu. Şurayı kapattım. Bir de ne lazım? Düzenle.php. Düzenle.php'mizi de alalım. Şuradan düzenle 2.php'mi de alayım. Düzenle 2.php'mi. Evet, şimdi şurayı şuraya basıyorum ve siz görün diye kapatıyorum. Çünkü ek görüntüyü almıyor tam. Şimdi şuraya tıklıyorum arkadaşlar. Düzenleye tıklayınca geliyordu. Düzenliyorduk. Bir de düzenle 2 oluşturalım şurada. Silmek istemiyorum. Aslında böyle bir şey olmaz ama öğrenin diye yapıyorum arkadaşlar bunu. Tıkladım. Table dedim. Split cell diyorum. Bunu daha önceden yapmıştık zaten, biliyorsunuz. Evet, ikinci kolon, iki kolona böldüm. Bir tane daha kolona bölelim. Şimdi şu düzenlerin olduğu yere tıklıyorum. Sağ tıklıyorum. Table diyorum. Split cell, yine iki kolon diyorum. OK diyorum. Gördüğünüz gibi iki kolona bölündü. Şuraya düzenle tire 2 diyelim. Şuraya da düzenle tire 2 diyelim. Ya da düzenle, şöyle yapalım. Düzenle 2 diyelim. Düzenle 2. Evet. Şöyle şunları bir de kalın yapayım. Neredeydi? Kalın bold buradan. Arka plan renklerini de değiştireyim. Şunun arka plan rengini değiştireyim sadece. TD'ye tıklayayım. Arka plan rengi daha değişik bir şey olsun. Şöyle şu renkte bir şu renk bir şey olsun. Şimdi buna link vereceğiz arkadaşlar. Buna şuradan seçtim. Linkimi veriyorum. Nereye gidecek arkadaşlar? Düzenle 2.php'ye gidecek. Fakat yine parametre vereceğiz. Buraya no diyeceğiz. No diyeceğiz. Buraya ise value değerini ise şuradan record setimden, verilerimi getir record setinden padişah no'su diyeceğiz arkadaşlar. OK diyorum. OK dedim. Tekrar tamamen şimdi gördüğünüz gibi parametreyi aldı arkadaşlar. Kodları kendiliğinden yazdı. OK diyorum. Linkini verdi. Ctrl S diyorum. Kaydediyorum. F12'ye basıyorum. F12'ye bastım. Gördüğünüz gibi geldi. Geldi arkadaşlar. Düzenli ikimiz. Fakat yine aynı renk olmuş. Mavi vermeyelim şunun arka planına. Gözükmüyor. Arka plan rengini şöyle, arka plan rengini sarı yapalım bari. Şöyle Ctrl S diyorum. Şimdi yenileyeceğim arkadaşlar. Şunu yenileyeyim. Yeniliyorum. Evet, gördüğünüz gibi şimdi gözüküyor. Şimdi bunun üzerine tıkladığımda şuraya dikkat edin. Evet, gördüğünüz gibi düzenle 2.php'ye gidiyor. Soru işareti diyor. Tanımladığımız değişkenin adı no. İsterseniz başka bir şey de verebilirsiniz arkadaşlar. Burada da no demiştik. ID ne derseniz deyin. Fakat onu unutmayın arkadaşlar. No eşittir 3. Burada da no eşittir 2. Yani şuradaki no'yu alıyor arkadaşlar. No eşittir 2 diyoruz. Şimdi düzenle 2 PHP'mizi oluşturalım. Tıkladığımızda alıyor, düzenle 2 sayfamıza geliyor. Gördüğünüz gibi şurada 3. Üçüncüsünü getirdi bize ama daha henüz bir şey yapmadık düzenle PHP sayfamızda. Hemen onları düzeltelim arkadaşlar şuradan. Düzenle 2 PHP'mize geliyoruz. Şöyle şu yazımı siliyorum.
Sildim. Şimdi şuradan update record, update record from wizard diyeceğiz. Wizard'ı kullanacağız. Sihirbazı kullanacağız arkadaşlar. Böyle tıklıyorum şuraya. Hazır olarak kendi getirecek. Öncelikle bir record set oluşturmamı istiyor. Hemen şuradan record set oluşturuyorum. Record set. Buna ne diyelim? Verileri getir 2 diyelim. Verileri getir 2 diyorum arkadaşlar. Connection bağlantılarım ise veri tabanı bağlantım. Zaten bunlar bir tane var. Table'ımız padişahlar bir tane var. Hepsini getirsin. Fakat filter nereye göre getirecek? Padişah nosuna göre getirecek ve tanımladığımız değişken arkadaşlar ismi no demiştik. Hatırlıyorsunuz. No'yu yazıyoruz buraya. Bunu unutmuyoruz. OK diyorum. OK dedim. Şimdi buna da OK diyorum. OK dedim. Dedikten sonra geliyor arkadaşlar formum. Şimdi connection ismimiz veri tabanı bağlantım. Table update name'imiz padişahlar. Zaten başka yok. Selected record from oluşturduğumuz veri tabanı. Verileri getir 2'den gelecek arkadaşlar. Oluşturduğumuz record set. Unique key ise primary key padişah no'su. Padişah no'sunu kullanacağız. Browse diyoruz. After updating, yani güncelledikten sonra nereye gidecek? Güncelledikten sonra listele sayfamıza yine gitsin arkadaşlar. Listele PHP'ye gitsin. Listele PHP'yi seçiyorum. Buradan primary key olacak arkadaşlar padişah no'su. Bunu isterseniz text yazabilirsiniz. İsterseniz buradan hidden field diyebilirsiniz. Hidden field derseniz gözükmez. Şimdilik biz text diyelim arkadaşlar. Buna text diyelim. Text nerede? Text diyelim ki gözüksün arkadaşlar. Text diyelim. Gözüksün. Fakat değişiklik yapamayacağız zaten. Padişah no'su, padişah adı. İsterseniz siz şunların ismini değiştirebilirsiniz label'ın. Oluşturacak bir tablo oluşturacak. Bizim oluşturduğumuzun basit bir şekilde hemen oluşturacak o. Padişah adı yazabilirsiniz. Padişah adı. Dönemi şöyle padişahlık dönemi. Şuraya önceki padişah, önceki padişah. Oluşturduktan sonra düzeltebilirsiniz. Padişahın olsun düzeltmeyeceğim. Onu da oluşturduktan sonra düzelteceğim. Hem de görün arkadaşlar. Şuraya da başarısı. Başarısı. Peki şunları verdik mi değerini? Ne yapacağını? Padişah adını nereden alacak? Text field tamam. Tamam, bu da tamam. Bu da tamam. Hepsini vermişiz. Text field demişiz. Şimdi OK diyeceğim ve oluşacak arkadaşlar. Default value falan dokunmuyoruz şu anlık. OK diyorum. OK dedim. Gördüğünüz gibi kendiliğinden oluşturdu her şeyi. Padişah olsun isterseniz buradan şöyle tıklayıp Padişah No diyebilirsiniz. Kendiniz elle de değiştirebilirsiniz. Ctrl S diyorum şimdi. Açtım arkadaşlar buramı. F12'ye basabilirsiniz. Ben kapatmadığım için aşağıda browser'ımdan, tabii siz göremiyorsunuz. Oraları kaydetmiyorum. Browser'ımdan, çubuğumdan, menü çubuğumdan açtım. Şimdi listele sayfama geliyorum. Listele sayfama geldim. Şimdi bunu düzenleyelim bakalım. Abdülhamit Han'ı düzenleyelim. Ya da Abdülhamit Han'ı düzenlemeyelim. Bu sefer de Kanuni Sultan Süleyman'ı düzeltelim. Bakın burada zaten Türkçe karakter sorunu yaşamışız. 3 tane de şeyimiz kalmış zaten. 3 tane kalmış. Kanuni Sultan Süleyman'ı değiştirelim. İleri dedim arkadaşlar. Düzenleye tıklıyorum. Tıkladım. Padişah adını almadı arkadaşlar. Padişah adında bir sorun oldu. Padişah adında neden bir sorun oldu? Bakalım hemen. Dur bir daha gelelim listeliğe. Yavuz Sultan Süleyman'ı alalım. Evet. Onu alıyor. Demek ki orada bir sorun oldu. Önemli değil arkadaşlar. Padişah adını alıyor. Listeleye bir daha gelelim. Abdülhamit Han'a gelelim. Ha, ben yanlış yere tıkladım herhalde. Sile tıkladım. Yok, doğru tıkladım. Listele. Bir daha bakalım. Kanuni Sultan Süleyman'ı düzenleye tıklayalım. Evet, aldı. Sorun yok. Çalışıyor. Kanuni Sultan Süleyman'ı değiştirelim arkadaşlar. Ne yapalım? Yavuz Sultan Selim yapalım. Burayı 17 yapalım. 17 yapalım. Burası Kanuni Sultan Süleyman olsun. Kanuni Sultan Süleyman. Buraya da ne yapalım? Sina Çölü diyelim yine. Sina Çölü. Sina Çölü dedim. Update record diyorum arkadaşlar. Update record dedim. Gördüğünüz gibi burada padişah no'su da var arkadaşlar. Fakat bunu değiştiremiyoruz. 3. Update record diyorum. İşte değiştirdi arkadaşlar. Padişah no'muz 3'tü. Kanuni Sultan Süleyman'dı. Yavuz Sultan Selim yaptı şimdi. Gördüğünüz gibi. Bu kadar basit arkadaşlar. Herhangi bir zorluk yok. Şu update record'un ismini de değiştirebilirsiniz. Şuradan güncelle derseniz. Güncelle ya da buna da düzenle diyelim. Ctrl Z yaptım herhalde yanlışlıkla. Şöyle bir ileri alayım. Bir geri alayım. Evet, şuradan düzenle diyeyim. Düzenle. Evet, Ctrl S diyorum. Ctrl S dedim. Kaydettim arkadaşlar. Bakalım. Yeniledim. Şuradan düzenleye tıklıyorum Abdülhamit Han'a. Gördüğünüz gibi onu da aldı. Padişah no'su 2. Peki bu padişah no'su nereden geliyor arkadaşlar? Şurada gördüğünüz gibi padişah no'su primary key'imiz. Şuraya dikkat edin. Üzerine tıkladığımızda zaten no'yu 2 olarak gösteriyor. Şurada soru işaretinden sonra no eşittir 2. Yukarıdan aldı, parametremizi aldı ve getirdi arkadaşlar. Abdülhamit Han'ı da isterseniz değiştirebilirsiniz. Buraya da kendi adımı soyadımı yazayım. Oğuzhan Memiş diyelim. Kaçıncı yüzyıl? Kaçıncı yüzyıldayız biz? 21 mi? Her neyse. Bir önceki padişah kim? Benden önceki padişah. Kim yazalım?
Benden önceki padişah da Genç Osman olsun. Genç Osman dedik. Ne yaptı? Henüz hiç bir şey yapamadı diyelim. Hiçbir şey yapamadı. Yapamadı. Evet. Düzenleyelim bakalım değişecek mi? Düzenle dedim. Düzenledi ve gördüğünüz gibi listele sayfama geldi. Oğuzhan Memiş yazdı. 21. yüzyılı yazdı. Bir önceki padişah Genç Osman ve başarısı henüz hiçbir şey yapamadı diyoruz arkadaşlar. Dedik. Bu dersimizde bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi herhangi bir zorluk yok. Hep bitiriyorum ama sonlarda cümleler kuruyorum. Neyse, önemi yok. Herhangi bir zorluk yok. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.